Merhaba astroloji dostları. Bugün Zodyak'ın öncüsü Koç burcunun dinamik ve cesur dünyasını keşfedeceğiz. Hazırsanız bu astral yolculuğa başlayalım. 21 Mart ile 19 Nisan arasında doğanların burcu olan Koç, Zodyak'ın burcudur. Bu burcun en belirgin özelliği içinizdeki sınırsız enerji ve cesarettir. Koç burcu insanları doğal liderlerdir. Takip etmek yerine öncülük etmeyi, kendi rotalarını çizmeyi tercih ederler. Hem koç kadını hem de erkeği etrafına ilham veren, yol gösteren kişilerdir. Aşk hayatında koçlar tutkulu ve dobradırlar. Sevdiklerine karşı yoğun ilgi gösterir, ilişkilerinde dürüstlüğe büyük önem verirler. Fakat bazen sabırsız davranabilir, ani kararlar alabilirler. İş hayatında ise Koç burcu yenilikçi fikirleri ve girişimci ruhuyla öne çıkar. Risk almaktan çekinmez, hedeflerine ulaşmak için yılmadan çalışırlar. Koçlar için başarısızlık bir seçenek değildir. Her zorluğun üstesinden gelmeye kararlıdırlar. Sosyal ilişkilerde Koç burcu insanları cana yakın ve enerjiktir. Çevrelerine neşe saçarlar, her daim hareket halindedirler. Ancak bazen sabırsızlık ve inatçılık gösterebilirler. Bu nedenle dengeyi bulmaları önemlidir. Yükselen Koç burcuna sahip olanlar da benzer özellikler taşır. Kendilerini güçlü bir şekilde ifade eder, her ortamda dikkat çekerler. Yükselen koçlar enerjik, cesur ve bağımsız olmaya meyillidir. Koç burcunun güçlü yönleri arasında liderlik, cesaret ve enerji ön plana çıkar. Daima yeni maceralara atılmaya hazırdırlar. Fakat olası zayıflıkları arasında sabırsızlık, acelecilik ve zaman zaman bencillik yer alabilir. Bu özelliklerin farkında olmak, Koç burcunun kendini geliştirmesi için önemlidir. Evet, Koç burcu enerjisi ve cesaretiyle gerçekten ilham verici bir burçtur. Eğer Koç burcusanız veya hayatınızda bir koç varsa, bu özelliklerin farkına varmak, ilişkilerinizi ve hayatınızı daha da güzelleştirebilir. Bugünlük bu kadar. Koç burcu hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Falabak.com.